Merhaba sevgili izleyiciler, bir Her Daim Hareket programıyla daha karşınızdayız. Geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi yine size evimden sesleniyorum. Bu hafta yine sizler için süper hareketler hazırladım. Yaza hazırlık, belki aranızda tatil yapacak olanlar vardır. Onlar için süper hareketler gelecek. Öncelikle esneme hareketleriyle başlayacağız. Sonra farklı bölgelerimizi çalıştıran egzersizlerimize devam edeceğiz. Hadi başlıyoruz. Her bölümümüzde olduğu gibi yine egzersiz hareketlerimizin başlangıcı esneme hareketlerimiz olacak. Esneme hareketleri neydi? Yukarıdan aşağıya doğru tüm kaslarımızı harekete geçiren, aslında sporumuza başlangıç olarak kaslarımızı çalıştırdığımız bir takım hareketlerdi. Yine kafamızdan itibaren ayaklarımıza kadar kendimizi bu hareketlere hazırlıyoruz. Yine öncelikli olarak başımızı önümüze eğiyoruz. Arkaya doğru kaldırıyoruz. Sola doğru eğelim. Diğer tarafa. 5'er saniye beklemeniz yeterli. Sağ kolumu gerdiriyorum. Sol kol. Arkadan aşağıya doğru çekiyorum kolumu. Diğer kolumu dirseğimden kavrayıp öne doğru yavaşça eğiliyorum. Yere değmek zorunda değilsiniz. 5 saniye kendinizi serbest bırakın. Sonra bir dizinizi kırın. Diğer diz. Tekrar.
Son kez. Ve iki dizimi de kırıyorum. Ve yavaşça yuvarlanarak dikleşiyorum. Sağ bacağımı kendime doğru çekiyorum. Bir yere odaklanarak dengede kalabilirsiniz. Yandan aldım. Diğer bacağım. Tekrar yandan. Ve esneme hareketlerimiz böylelikle tamamlandı. Egzersizlerimize başlıyoruz. Bugünkü bölümümüzün ilk hareketleri karın hareketleri olacak. Ayakta yaza aslında en iyi şekilde hazırlanabileceğimiz egzersizleri gösteriyorum sizlere. Biraz sıkılaşmak hem kaslarımızı çalıştırmak için bu egzersizleri yapıyoruz. Bir taraftan da yaz planları yapanlar varsa aranızda onlar için de dümdüz karna sahip olmak için bu hareketleri sizler de deneyebilirsiniz. Şimdi kollarımı enseme alacağım ve dik tutacağım. Sonrasında bacağımı koluma doğru yaklaştıracağım. Sonra çapraz bir şekilde yapıyorum bunu. Gösteriyorum. Amaç bacaklarınızı ne kadar kaldırdığınız aslında. Üst gövdenizi de eğdiğinizde yine karın kaslarınız çalışıyor. Ancak bacaklarınızı kaldırmanızda hem bacak kaslarınızın çalışmasına hem de karın kaslarınızın çalışmasına yardımcı olacak. Sizinle birlikte yine 12 tekrarla başlayalım. 3 set yapalım. Ancak bunu eğer yapabiliyorsanız ve daha fazla karın bölgenizi eritmek istiyorsanız sayısını siz kendinize göre artırabilirsiniz. Eğer ki bel probleminiz varsa ya da herhangi bir rahatsızlığınız varsa hareketleri yaparken zorlanıyorsanız lütfen kendinizi dinleyin ve kendinizi zorlamayın. Zorladığınızda aslında kaslarınız daha fazla çalışmıyor. Zorlandığı için temelli hasara uğrayabilirsiniz. Baştan böyle bir uyarıyı da yapmış olayım. Ve başlıyoruz. Mesela benim belimden kıtlama sesi geliyor, duyabiliyorum. Aslında bu hareketsiz kaldığım için çıkan bir ses. Aslında bu hareketi başka bir versiyonuyla şöyle de deneyebilirsiniz. Direkt çapraz olarak değil, yani biraz daha yan karın kaslarınızı değil, direkt göbek bölgenizi eritmek için harekette düz olarak bacaklarınızı indirip kaldırmanız ve kafanızı öne doğru eğmeniz. Tabii ki boynunuza dikkat etmek şartıyla. Yani şöyle.
Siz hangi karın kaslarınızı çalıştırmak istiyorsanız her iki versiyonu da yapmak isterseniz de size kalmış bir şey. Bir sonraki hareketle devam ediyoruz. Evet, karın kaslarımızın çalıştığı karın egzersizlerine devam ediyoruz. Yine aynı pozisyondayız bu sefer. Biraz daha yan karnımızı çalıştıracağız sizlerle birlikte. Yine kollarımızı ensemize dayıyoruz. Arkadan bağladık. Sonra bacaklarımız düz ve yandan karnımıza doğru çekeceğiz. Yine bu hareketi de 12 tekrar ve 3 set halinde 10'ar saniye aralık vererek tamamlayabilirsiniz. Eğer ki yan karın kaslarımı daha fazla çalıştırmak istiyorum, daha fazla egzersiz yapmak istiyorum derseniz tam da bu sırada eğer ki sorunlarınız yoksa hareketleri daha fazla yapabilirsiniz. Karın kaslarımızı çalıştırdığımız egzersizlerin üçüncüsüyle devam ediyoruz. Yine biraz önceki hareketin benzerini yapacağız. Bu sefer çapraz çapraz değil, tek yön tek yön olarak karın kaslarımızı çalıştıracağız. Yani ne demek istiyorum, böyle anlaşılmayabilir. Yani şöyle, bir kolumuz serbest, diğer kolumuz ensemizin arkasında ve sağ bacağımızı sol dirseğimizle birleştiriyoruz. Yani şu şekilde. Şimdi diğer tarafa. Bunda amaç ilk yaptığımız harekete göre şöyle değişiyor. Çapraz yaptığımızda, tek tek yaptığımızda evet karın kaslarımız çalışıyor ancak bir yöne devamlı yapmaya başladığınızda o bölgeyi daha fazla çalıştırmış ve daha etkin hale getirmiş oluyorsunuz. Hareketin hiçbir farkı yok çapraz yapmakla tek tek yapmak arasında. Ancak dediğim gibi tek yönde yaptığınızda bu sefer kaslar ve yağlar diyor ki evet burada bir çalışma var, harekete geçelim. Daha fazla hareket etkinleşmiş oluyor diyebiliriz ve bir sonraki hareketimizde devam edebiliriz. Sevgili izleyiciler, karın kaslarımızı çalıştırdığımız egzersizlerimize devam ediyoruz. Bu kez gördüğünüz üzere yerde oturarak bir hareket yapacağız sizlerle.
Şimdi bu yavaş yapacağımız bir hareket olacak. Yani şöyle normal oturur pozisyondayız ve kollarımızı öne doğru göğüs hizamızda uzatıyoruz. Ve yavaşça kendimizi geriye doğru iterken bacaklarımızı da tam yere yatış pozisyonunda değiliz. Bu en rahat olduğumuz pozisyon olacak ve yavaşça karnımızın sıkıldığını hissediyoruz. Bu pozisyonda gördüğünüz üzere ben de titremeye başlıyorum. Bu gayet iyi bir şey. Karın kaslarınızı sıkmaya devam edin. Kollarınızı öne doğru uzatacağım diye sıkmayın kendinizi. Rahat olun. Adım atar gibi yavaş yavaş karnımızı sıkarak hareket ediyoruz. Eğer ki omuzlarınızda rahatsızlık hissediyorsanız, beliniz özellikle rahatsız oluyorsa, çünkü bel bütün gövdeyi taşıyan bir bölge. O nedenle belinize çok dikkat edin. Eğer ki rahatsızlık duyuyorsanız yapmayın, kendinizi zorlamadan yapmaya çalışın. Yani çok yatış pozisyonuna, şu pozisyona gelmeden şu pozisyonda da bitirebilirsiniz. Karnınızı içeri çekmeyi unutmayın. Karın kasları çalıştıkça kendini daha da sıkacaktır. Bu sefer kendinizi daha rahat hissetmeye başlayacaksınız. Tekrar gösteriyorum. Yine dik oturuş pozisyondayım ve nefes alıp vermeyi unutmayın. Kaslar bildiğiniz üzere oksijenle yanmaya başlıyorlar. Daha doğrusu yağlar oksijenle yanmaya başlıyorlar. Kaslar da çalışmaya başlıyor böylelikle. O nedenle dikkatli bir şekilde, kontrollü bir şekilde bu hareketi de yine 12 tekrar ve 3 set halinde tamamlayabilirsiniz. Biraz önceki hareketi yaptıysak şimdi bir tık daha zorlaştırıyorum sizler için. Bu kez bacaklarımız önde ve sabit, kırma yok. Düz uzatıyoruz bacaklarımızı ve kendimizi geriye doğru alıyoruz. Bu pozisyonda kollarımızdan destek alabiliriz. Öne doğru kendimizi dengede tutmak için kollardan yardım alabiliriz. Ve Kendimizi bacağımıza doğru çektiğimizde yine kollarımızı düşürmeden, kamburlaşmadan, biraz önce ben o hatayı yaptım dikkat ederseniz, kamburlaşmadan kendimizi dik pozisyona getiririz. Sizler için bir kez gösteriyorum. Sonra tekrarlarımıza başlayacağız. Dik pozisyondayız. Kendimi geriye doğru alıyorum. Çok hızlı yapmayın. Kaslar çalışmaya fırsat bulsun. Kendinizi geriye alabildiğiniz kadar alın ki zorlamış olacaksınız böylelikle. Ve son. Yine bu hareketi de 12 tekrar ve 3 set halinde yapabilirsiniz. Zorlandığınız yerde bırakabilirsiniz. Benden de gördüğünüz üzere oldukça fazla sıcaklarla birlikte, sıcakların etkisiyle terlemeler de gerçekleşecek. Devam ediyoruz. Evet, bir diğer egzersizimizle devam ediyoruz. Karın kaslarımızı çalıştırmaya. Yine oturuş pozisyondayız. Üst bedenimiz dik. Kollarımızdan destek alacağız yine. Sadece topuklarınızın yere değmesini istiyorum. Dizleriniz kırık olacak ve oturuş pozisyonunuz bu şekilde. Bu şekilde dik durduğunuzda kendinizi yine yatış pozisyonuna alıyorsunuz. Ancak burada sabit kalmanızı istemiyorum. Bu sefer bacağınızdan destek alacaksınız. Yani şu şekilde bacağınızı kaldırıyorsunuz. Yere koyduğunuzda dik oluyorsunuz. Kendinizi yatırdığınızda bacağınızı havaya kaldırıyorsunuz. Çok 90 derece kaldırmanıza gerek yok. Zaten kaldıramazsınız. Tam yatış pozisyonunda olmadığınız için. Üst bedeninizin, omuzlarınızın, sırtınızın dik olduğuna dikkat edin.
Eğer ki kuyruk sokumunuzda bir ağrı, sızı, acı varsa altınıza minder koyabilirsiniz, yastık koyabilirsiniz. Daha yumuşak bir zeminde yapmayı tercih ettiğinizde yine size yardımcı olacaktır. Son iki tekrar göstereceğim sizler için. Kollarımız önde, sadece topuklarımız yerde ve yatış pozisyondayken bir bacağımızı kaldırıyoruz. Son ve yine bu hareketi de 12 tekrar ve 3 set halinde yapabilirsiniz. Faydasını göreceksiniz sizler de. Bu kez core bölgemizde, göbek bölgemizde değil, yan karın kaslarımızı çalıştıracağız. Şimdi hareketlerimize devam ediyoruz. Tabii birbirini tamamlayan hareketler yapmaya çalışıyorum ki aslında hem bütün vücudumuzdaki kasları çalıştıralım hem de farklı hareketler göstermeye çalışıyorum sizlere. Sizlerle birlikte tabii ki ben de yapıyorum bu hareketleri. Ve yine oturuş pozisyondayız gördüğünüz üzere. Kollarımızı önde birleştireceğiz ve bacaklarımızı hafif oturuş pozisyonunda havaya kaldırıyoruz. Eğer ki zorlanırsanız bacaklarınızı birleştirebilirsiniz. Kollardan destek alacağız ve yan tarafa kollarımızı koymaya çalışacağız. Yani ne demeye çalışıyorum? Siz de benim gibi zorlandıysanız ya da ağrı acı hissettiyseniz altınıza bir yastık alabilirsiniz. Yine tekrar gösteriyorum hareketi. Bacakları oturuş pozisyonunda tutuyoruz ve zaten bu aşamada karın kaslarınız titremeye başlıyor. Kollarınız yardımıyla önde birleştiriyorsunuz ve çapraz kollarınızı, bacaklarınızı sabit tutarak yere değdirmeye çalışıyorsunuz. Bu hareket oldukça zorlayacak sizi. Bunu dilerseniz 30 saniye ile başlayabilirsiniz. Yine 10 tekrarla, 12 tekrarla yapabilirsiniz. Kendinizi dinleyin. Belinizde bir sıkıntı varsa, sorun varsa, ağrı, acı varsa yine orada bırakın. Bu hareketi yapmayın dilerseniz. Ve bir sonraki hareketle devam edelim. Sevgili izleyiciler, yan karın kaslarımızı çalıştırdığımız hareketlerle devam ediyoruz. Yine bu sefer oturuş pozisyonunda değil, yatış pozisyonunda olacağız. Bacaklarımız dik olacak, yere uzatacağız bacaklarımızı. Dilerseniz Üstteki bacağınızı arkaya ya da öne koyabilirsiniz. Ancak sabit durması ve dizlerinizin kırılmaması önemli bu aşamada. Bir dizinizden, dirseğinizden yardım alacağız ve bu kolumuz sabit kalacak. Burada boşta kalan kolumuzu ensemizin arkasına yerleştiriyoruz ve sonrasında vücudumuzu yukarı doğru kaldırıyoruz. Bu zaten başlı başına bir hareket. Bu hareketi yine sizler 12 tekrar yapabilirsiniz. Ancak bu hareketi bir tık daha zorlaştıracağız. Bu hareketin arkasından yine şimdi göstereceğim hareketi tekrar edebilirsiniz. Dediğim gibi vücudumuzu yukarı kaldırıyoruz ve kolumuzla aşağı doğru dirseğimizi iki kez değdirmeye çalışıyoruz. Sonrasında vücudumuzu yere koyuyoruz. Bu sırada karnımızı içeri çekeceğiz. Nefes alıp vermeyi unutmayın bu aşamada. Yine sizler için tekrar gösteriyorum. Yine bu hareketi 12 tekrar yapabilirsiniz. Herhangi bir sorununuz, ağrınız, sızınız varsa yine sizler yapmayı bırakabilirsiniz ya da daha düşük sayılarla yapmayı deneyebilirsiniz. Bir sonraki harekete geçerken tabii ki ben de bir 10 saniye kadar dinleniyorum, terimi siliyorum, birazcık su içiyorum, hareketime devam ediyorum aslında. Oturmuyorum yani. Sizler de ekranlarınız başında bu 10 saniyelik aralarda su içebilir, terinizi silebilirsiniz. Yine yan karın kaslarımızı çalıştıracağımız bir hareketle devam ediyoruz. Kollarımızı iki yana açıyoruz ve bacaklarımızı oturuş pozisyonuna getiriyoruz. Üst gövdemiz belden yukarısının sabit kalacağı bir hareket olacak bu. Sadece bacaklarımızı yana doğru yatıracağız. Bu aslında hem belinizi rahatlatan bir hareket olacak. Bunu dilerseniz dakika tutarak da yapabilirsiniz.
Yine tekrarlayalım, bu harekette de kimilerinizde bel problemi olabilir. Buna dikkat edin lütfen. Kendinizi sakatlamanızı kesinlikle istemem. Kolaylıkla yapabiliyorsanız ya da sadece kaslarınızın çalıştığını hissederek yapabiliyorsanız zorlanmadan hiçbir şey olmuyor tabii ki. Kaslarımızı da zorlamamız gerekiyor bu aşamada. Ancak kemiklerinizin zorlandığını ya da fazlasıyla acı hissettiğinizi fark ediyorsanız lütfen yapmayın. Bu harekette yine üst gövdemizi sabit tutmamız gerekiyor. Karnımızı içine çekip kendimizi sıkmamız gerekiyor. Bu sırada da nefes alıp verip kaslarımızı ve yağları harekete geçirmemiz ve onları yakmamız gerekiyor. Kaslarımızı çalıştırmamız gerekiyor. Bu hareketi de dediğim gibi yine dakikayla yapabilirsiniz. Eğer ki zorlanmıyorsanız 3 set halinde 12 tekrarla tamamlayabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, son birkaç bölümdür aslında şöyle uyarılar geldi. Hareketleri yaparken zorlandığınızı ve bunu sanki ben uyarmadığım için yapmak zorundaymış gibi hissettiğinize dair. Şimdi bu programın başından itibaren de bel ağrıları çekenler, belinde sıkıntı olanlar diyoruz. Bu bel ağrısı çekenler için de birkaç egzersiz göstermek istiyorum. Sizlerle onu paylaşacağım. Eğer ki sizin de böyle ağrınız, sızınız varsa deneyebilirsiniz yine kendinizi zorlamadan. Ama bel ağrısı olmayanlar da yapmayacak diye bir şey yok. Sizler de yapabilirsiniz. Şimdi yere yüzüstü uzanıyorum. Tüm vücudum yerde. Kollarım başımın yanında. Kafamı, alnımı yere koyuyorum. Ve dizlerim, hiçbir yerim kırık değil. Tüm vücudumu yere yapıştırdım. Ve yavaşça önce kafamdan başlayarak, sonra omuzlarım, sonra kollarım ve sırtımı geriye doğru itiyorum. Burada bir 10 saniye beklemenizi isteyeceğim. Sonrasında yavaşça kendinizi yere kontrollü bir şekilde bırakın. Yine ilk pozisyonunuza gelin. Bunu yine tekrar ediyorum. Önce kafam, sonra boynum, omuzlarım, kollarım desteğiyle tüm gövdemi yukarı kaldırıyorum. Ve sonrasında dirseklerimi kırarak yavaşça vücudumu yere sabitliyorum.
Şimdi bu hareketi yaparken de yine belinizde ağrı olabilir. İlla ki şu pozisyona geleceksiniz diye bir şey yok. Bel ağrısı çekiyorsanız biraz daha hafifçe önde bırakabilirsiniz. Dirseklerinizin tam sabit kalmasına gerek yok. Şu pozisyonda da bıraktığınızda yine size faydası olacaktır. Tekrar gösteriyorum. Bu hareketi özellikle yavaş yapmanız önemli. Çünkü hızlı yaptığınızda yine kendinize zarar verebilirsiniz. Bunu kesinlikle istemiyoruz. Onun dışındaysa üst bölgenizde çalıştıracağınız üst kor bölgenizi, gövdenizin kemiklerini de çalıştıracağınız, sabit durdukça zaten ağrılar daha da artıyor. Onları da çalıştıracağınız bir egzersizim daha var. Bel ağrınıza iyi gelebilecek bir egzersiz daha göstereceğim sizlere. Bu sefer sırt üstü yatıyoruz. Yine hiçbir boşluk kalmayacak şekilde üst bölgemizi, üst gövdemizi sabit tutuyoruz yerde ve kollarımızı bacaklarımızın yanına doğru uzatıyoruz. Yine bacaklarımız sabit, tam tabanımız, ayaklarımızın altı yere sağlam basıyor ve oturuş pozisyonunda bekliyoruz. Sonrasında kendimizi, aslında kaburgalarımızı biraz daha yuvarlayacağız şimdi. Yani ne demek istiyorum? Yavaşça üst gövdemizi yukarı doğru kaldırıyoruz. Bacaklarımız sabit. Bir 10 saniye yukarıda kalabiliriz. Sonrasında yavaşça tek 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 yere doğru yapıştırıyoruz. Yine tek tek yukarı kaldırıyoruz. 10 saniye yukarıda bekledikten sonra yine omurgamızı yavaşça yere sabitliyoruz. Yine bunu 10 tekrar olarak başlayın. Faydasını göreceksiniz. Her gün yapabileceğiniz, uzanırken yapabileceğiniz bir hareket bu. Gayet de sabit durmanızı sağlayacak. Bel ağrınızdan sizi yavaşça kurtaracak ve böylelikle Tamamlamış oluyoruz bel ağrısı hareketlerini, egzersizlerini. Şimdi kapanışa geçelim. Sevgili izleyiciler, sizler ekranlarınız başında, ben de kendi evimde bugünkü egzersiz serimizi tamamladık. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle benimle birlikte siz de bu hareketleri yapmaya devam edin. Hafta içi de yine aynı bölümün yaptığımız hareketlerini tekrarlayabilirsiniz. Oldukça faydalı olacaktır sizler için. Bir yarım saatinizi ayırmanız sizin faydanıza olacaktır diyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.